Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir hafta ya da 1,5 hafta önce yaptığım çekilişin sonuçlarını hep beraber öğreneceğiz. Evet, yine söyleyeceğim şeyleri unuttuğum için kusura bakmayın. Şöyle bir şey var, ben çekiliş şeyine bir tane uygulama buldum. Uygulamada böyle bir çark var. Çarkı çeviriyorsun. Kim gelirse kazanıyor. Oradan yapacağım. O yüzden de hani burada videoyu kapatacağım. Sonra videoyu tekrar başlatacağım ve oradan devam edeceğim. Anlayışınız için çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir uygulama buldum. Buraya istediğiniz şeyleri çarkın kutucuklarına yazabiliyorsunuz. Bu çarkı felek mi demeliyim, ne demeliyim? Bunun işte renkler var. Oralara yazıyorsunuz ve döndür diyorsunuz. Kendi kendine birini seçiyor. Ben de böyle bir çark oluşturdum ama çark en fazla 50 kişiye izin veriyordu. Yani 50'den fazla seçenek koyamıyordunuz. Ben de 2 ya da 3 kişi Instagram'dan bana mesaj atıp da nasıl desem, Instagram'dan mesaj atıp da çekilişe katılanları koydum. Yanlış hatırlamıyorsam 2 ya da 3 olması lazım. Geri kalan 47 ya da 48 kişiyi de YouTube'dan ama rastgele seçtim. Hani bugün, yani daha doğrusu izlerken şey yapabilirsiniz. Hani beni bilerek koymamışsın falan demeyin. Ben kesinlikle rastgele kim önüme çıktıysa yorumlardan onu buldum, onu koydum. Bu. Tekrar anlayışınız için çok teşekkür ediyorum. Çünkü benim suçum değil. İsterseniz uygulamayı indirip bakabilirsiniz. Sadece 50 kişiye izin veriyor. İki çark birden yapmak istemedim çünkü saçma olurdu. Yani söyleyeceklerim bu kadardı. Bir şey unuttum ama ne unuttum düşünmekten kafayı yiyeceğim. Bir şey unuttum. Bir şey daha söyleyecektim, unuttum. Ha, doğru. Arkadaşlar bu arada yoruma sabitleyeceğim Instagram hesabımı. Ama sadece hani kazananlar yazsın. Çünkü çok kişi yazarsa onları arada görmeyebilirim. Kimseye haksızlık olsun istemem. Sadece kazanan kişiler bana Instagram'dan yazsın. Kimlerin kazanacağını bilmiyorum. Çünkü bunun uygulamayı deneyebilirsiniz dediğim gibi. Ben bunu belirlemiyorum. Buna ben karar vermiyorum. Hani ben basacağım, kendi dönecek, birini seçecek. Bu kadar.
O halde ilk kazananımızı belirleyelim o zaman. İlk olarak kim kazanacaksa onu belirleyelim. Basıyorum. Evet arkadaşlar, burası da son aşama. Hani buraya bastıktan sonra artık kimin kazanacağı belli oluyor. Fazla uzatmadan ilk kazananı belirlemek için basıyorum, bastım. Biraz garip bir uygulama ama ilginç. Bakalım ilk kazananımız kim olacak? Okuyamıyorum bu arada. Ekrana gelmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, ilk kazananımız Menemen. Evet, ilk kazananımız Menemen oldu. Ben şimdi hemen şuradaki 3 çizgiye tıklıyorum. Ünlem işareti var. Oradan sonra en yukarıdaki düzenlemeye tıklıyorum. Şimdi buradan Menemen'i bulmam ve onu buradan çıkarmam gerekiyor. Çünkü o arkadaş kazandığı için tekrar çıkmaması için, diğerlerinin şansının daha fazla olması için onu buradan çıkaracağım. Evet, buldum. Burada Menemen'i çıkardım. 49 kişi kaldı. Şimdi geri dön. Şimdi geri herhalde kaydetmeye basıyorum. Aynen. Kaydetmeye bastım. Evet, şimdi ikinci kazananımızı belirlemek için tekrar döndüreceğim. İlk kazanan arkadaşımız Menemen'di. Kullanıcı adını neden Menemen yaptığı hakkında hiçbir fikrim yok. Neyse, bu bizi zaten ilgilendirmez. Tekrar çeviriyorum hız kaybetmeden. Bu arada çarkın dönme sesi gerçekten çok sinir bozucu. Tık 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 dönüyor ve sinirlerim bozuldu. Evet, ikinci kazanan arkadaşımız Cat Cemre. Evet, tekrar şey yaptı. İkinci kazanan arkadaşımız Cat Cemre. Şimdi onu buradan bulup düzenleme. Buradan Cat Cemre'yi bulup, ama aşağıda değilmiş. Onu buradan bulup buradan çıkaracağım. Az önce de anlattığım gibi, çünkü o kazandı. Onu çok tebrik ederim. Evet, buradan çıkarttım Cat Cemre'yi. Tekrar onaylaya basıyorum. Şimdi üçüncü kazananı belirlemek için hızlıca tekrar çevireceğim. Kazanan iki arkadaşı da çok tebrik ediyorum ve çevirdim. Acaba üçüncü kazananımız kim olacak? Evet. Evet arkadaşlar, üçüncü kazananımızın ismi Bordo Burak. Kendisini çok tebrik ediyorum. O da bana Instagram'dan ulaşabilir. Tabii kazanan herkes ulaşacak ama şimdi buraya geliyorum tekrar düzenleme bölümüne. Bordo Burak'ı bulup, aynen buldum. Onu şimdi buradan siliyorum. Yalnızca 47 kişi kaldı. Yukarıda da seçenekler yazıyor. Yanında 47 görebilirsiniz ve 50 en çok diyor. Başta söylemiştim 50 kişi yapabiliyorum diye. O yüzden 50 kişi seçtim. Şimdi Tekrar onayla diyeceğim. Şurada onaylama işareti var. Ona diyeceğim ve dördüncü kişiyi belirlemek için tekrar çevireceğim. Evet. Hızlıca çeviriyorum hemen vakit kaybetmeden. Çevirdim. Dördüncü kazananımız acaba kim? Evet arkadaşlar, dördüncü kazananımız Yenilmez XXX. Evet, hızlıca geri geliyorum. Düzenleme bölümüne tekrar giriyorum. Yenilmez XXX'i bulup onu buradan çıkarıp tekrar devam edeceğim. Yenilmez XXX neredesin? Buradasın. Buldum arkadaşlar. Yenilmez XXX'i buradan çıkarıyorum. Sadece 46 kişi kaldı. Tekrar onaylıyorum. Şimdi 5. kazananımızı belirlemek için tekrar çeviriyorum. Keşke bastığım gibi hemen birini seçse. Böyle beklemek gerçekten çok sıkıcı. Evet. Bakalım 5. kazananımız kimmiş? Evet, buradan Pikachu isimli arkadaşımızı çok tebrik ediyorum ve 5. kazananımız olduğu için şimdi onu buradan bulup buradan çıkaracağım. Ama nerede? Evet, Pikachu burada. Pikachu'yu da çıkardım. Sadece 45 kişi kaldı ve son 5 kişi kazanacak. Hızlı bir şekilde tekrar onaylama düğmesine basıyorum. Ve 6. şanslı kişi için tekrar çeviriyorum. Bu arada gerçekten keşke bu tık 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 sesini koymasalardı. Çok can sıkıcı. Hani o kadar bayıyor ki. İnsanın sinirleriyle oynuyor. Evet, 6. kişimiz kimmiş? Kral Oyuncu. Evet, Kral Oyuncu adlı arkadaşımızı da çok tebrik ediyorum ve tekrar 3 çizgiye basıp düzenlemeye geldim. Şimdi buradan Kral Oyuncu'yu bulduktan sonra çıkaracağım. Ama nerede? Burada. Kral Oyuncu'yu da çıkardım. 44 kişi kaldı. Bu 44 kişi içerisinden sadece 4 kişi kazanacak. Çünkü 6 kişiyi seçtik. 4 kişi kaldı. Tekrar onaylama düğmesine basıyorum. Kazanan 6 arkadaşı çok tebrik ederim. Şimdi 7. için çeviriyorum hızlı bir şekilde. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu sesten gerçekten çok sıkıldım. Ve acaba 7. kazananımız kim olacak? Evet. Evet, 7. kazanan arkadaşımız Yenilmez Leon. Evet, Yenilmez Leon arkadaşımız da hemen düzenleme bölümüne gelip buradan bulduktan sonra da Buldum. Burada hemen Yenilmez Leon'u da buradan çıkarıyorum ve sadece 43 kişi kaldı. Bu 43 kişiden sadece son 3 kişi kazanacak. 8. 9. ve 10. kişi. Tekrar onaylıyorum. 8. kazanan arkadaşımız için çeviriyorum şimdi. Sadece 3 kişi kaldı. 7 kişi kazandı. Kazanan 7 kişiyi çok tebrik ederim. Bu arada söyleyecek bir şey bulamayıp sürekli aynı şeyleri söylüyorum. Evet, 8. kazanan arkadaşımızın ismi Kurabiye. Kurabiye arkadaşımızı da çok tebrik ederim. Şimdi 3 çizgiye basıyorum ve tekrar buradan düzenleme bölümüne. Oradan da Kurabiye isimli arkadaş en üstteymiş. Onu siliyorum ve 42 kişi kaldı. Son 2 kişi kazanacak. Şu an 9. kişi için çeviriyorum. 8 kişi kazandı ve sadece 2 kişi kaldı. Hızlı bir şekilde 9. kazananımızı belirleyelim. Çünkü artık sıkıldım bunu çevirmekten sürekli. Evet, Ölüm Meleği isimli arkadaşı da çok tebrik ederim. Şimdi buraya gelip tekrar düzenleme bölümünden Ölüm Meleği'ni bulup sildim. Ve 41. Son kazanacak olan arkadaş için tekrar bir kez daha çevireceğim ve o da kazandıktan sonra videoyu sonlandıracağım. Bu arkadaşlar, kazanan arkadaşlar bana Instagram'dan ulaşabilirler. Hepinize teşekkür ediyorum. Son arkadaş için çeviriyorum. Son kazanacak arkadaş için tekrar çeviriyorum. Yani son kez çeviriyorum çarkı. 9 kişi kazandı. Bu da 10. kişi. Zaten 10 kişi için çekiliş yapmıştım ben. Evet. Bir oyuncu, bir çocuk, bir adlı arkadaşımızı çok tebrik ederim ve 10 kişi kazandı. Herkesi gerçekten tebrik ederim. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın ve yoruma sabitleyeceğim Instagram hesabımdan bana ulaşabilir bu kazanan arkadaşlarımız. Kusura bakmayın, boğazım biraz gıcık oldu. Video bu kadardı. Herkese çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın.